Şimdi Özgür Özel'i bir analiz yapalım. Dobra dobra değil mi? Bir analiz yapalım. Yavaş yavaş bu mitingler bitecek. Söylemler sertleşecek. Yine Ekrem İmamoğlu yedirmeyiz diyecek. Cumhurbaşkanı adayımız diyecek. Ama Özgür Özel'in beyninin arkasında başka bir plan olduğu bir gerçek. Çünkü Özgür Özel'in yolu açıldı. Özgür Özel Cumhuriyet Halk Partisi'nde yirmi birinci olağanüstü genel kurultayı yapılmasıyla bin yüz küsür delegenin oyunu almasıyla yolu açıldı. Burada önceki gibi iddia edildiği gibi Ekrem İmamoğlu'nun delegeleri beslediği ekonomik veya duygusal veya işte aynı veya işte iş neyse ve seçimi kazandırdığı Kemal Kılıçdaroğlu'nu yendiği iddiaları var. Şikayeti oldukça fazla. Kemal Kılıçdaroğlu'na bir haksızlık yapıldığı bir gerçek. Yani bunu Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'yla dün bir telefon görüşmesi yaptım. Cumhuriyet Halk Partisi bir önceki dönem genel başkanıyla ona bir haksızlık yapıldı. Bu gerçek. Şimdi durum böyle olunca da Özgür Özel ne yapıyor şimdi? Kendisini parti genel başkanlığına taşıyan, her türlü riski alan Ekrem İmamoğlu'na vefa borcunu ödüyor on dokuz Mart'tan bugüne. Değil mi? Ödüyor. Şimdi ne oluyor? Ödemeye devam edecek. Ama aynı zamanda partinin mutlak genel başkanı, oyların neredeyse tamamıyla yüz yüz elli fire verdiler. Tamamıyla seçilen bir genel başkan ve aynı zamanda da Ekrem İmamoğlu'nun diploması olmadığından dolayı ve cezaevinde olduğundan dolayı da önümüzde bir seçim olması halinde mutlak ve mutlak Cumhurbaşkanı adayı kendisi olacak. Özgür Özel. Parti Genel Başkanlığı elde etti mi? Etti. Şimdi de Cumhurbaşkanı adayı seçim gelirken ve olmuyor diyecek. Ne yapayım canım? Yani olmuyor. E onun için diyecek ben partinin genel başkanıyım. Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı Cumhurbaşkanı adayıdır diyecek. Özgür Özel Cumhurbaşkanı adayını da önümüzdeki süreç içerisinde deklare edecek. Bunu söyleyecek. Özgür Özel mutlu. Daha güçlü. Hakikaten daha güçlü. Yani güçlü bir şu anda parti genel başkanı var. Artık Ekrem İmamoğlu'nun egomanyasında kontrolünden daha henüz kurtulmadı ama psikolojik olarak kurtulmuş vaziyette. Dikkat edin konuşmasına, duruşuna, yürüyüşüne, beden diline, dışa vurumlarına daha böyle özgüveni yüksek bir Özgür Özel'i görebiliyorsunuz tabii ki. E peki Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı bir haksızlık vardı. Bu nasıl giderilecek? Kayyum atanır mı, atanmaz mı? E, kurultay yapılmayla birlikte kayyum atanmayacak diye bir şey yok. Yine o şaibeli delegeler gündemde. Öyle olunca da hala İstanbul'a ve aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi'ne kayyum atanma riski parti açısından baktığımız zaman var. Bunu da görmek lazım.